Evet, duyuyor musunuz? Kızlara sürpriz yapıyorum. Canlı yayına geçtim.
Ne oluyor?
Boş ver. Aa, ne oluyor?
İnsan flashsız çeker ya.
Ay.
Niye? Karanlık. O zaman lamba yakayım.
Ne çekiyorsun ya?
Bizi çekmiyor, neyi çekecek?
Video mu ya?
Canlı yayındasınız.
İnandık.
İnanmıyor musun?
Al sana inanma.
<laughs> İnanmıyorum.
Hı?
Ben inanıyorum.
Hı.
Ben inanıyorum yani.
İnanmıyorum. Ben inanmıyorum. Bakacağım, o ekrana bakacağım. Canlı yayın değil ki bu.
Ne?
Canlı yayın YouTube üzerinden yapılıyor. Bu bildiğin video sadece.
Valla emin misin?
Evet. Düz video babacığım bu.